Merhabalar, herkese günaydın. Bugün yirmi Ocak Çarşamba. Dünkü gelişmeler, özellikle dün akşamki gelişmelerle birlikte hem habersel hem de teknik temel analiz boyutunda sizlerle bir değerlendirme gerçekleştiriyor olacağız. Dün akşam belki hani sizlerin de haberi olmuştur. Özellikle piyasalarda ani geri çekilmelerle karşılaşıldığını görmüştük. Eski I M F Başkanı Janet Yellen piyasalar hakkında genel bir değerlendirmede bulundu ve aynı zamanda Biden yönetiminde de yeni Hazine Bakanı olarak karşımıza çık-, çıkacak diyebiliyorum sizlere. Senato'da adaylığı ile ilgili yaptığı konuşmada önemli açıklamalara değinmişti. Özellikle <clears throat> A B D ekonomisi, teşvikler ve doların geleceği üzerine de kendi görüşlerini bildirdi. Burada konuşmasında yer verdiği üzere Amerika Birleşik Devletleri rekabet avantajı elde etmek için daha zayıf bir para birimi arayışında olmadığını ve aynı zamanda diğer ülkelerin de bunu yapmasına müsaade etmeyeceklerini açıkladı. Burada direkt hani insanların da kafasında bir soru işareti oluştu. Hani e, baktığımız zaman daha zayıf bir para birimi arayışı derken ne demek e, istiyor diye. E, orada da bir senatörün <clears throat> terörün finansmanı ve e, kripto paralarla ilgili bir soru sorması üzerine de Yellen şöyle bir e, karşılık verdi. Hani bu konuda e, bir endişe duyduğunu ve sözlerine de şunları eklemiş oldu. Hani bence bir kripto para en azından işlem anlamında esas olarak yasa, yasa dışı finansman için e, kullanıldığını e, sözlerine ifade etti. E, kullanımını kısıtlayabilecekleri <clears throat> e, farklı yollar arayışında olduklarını ve özellikle de kara para aklamanın bunlar aracılığıyla e, gerçekleşmediğinden emin olmak istediklerini de e, sözlerine ekledi. E, daha öncesinde de zaten e, Yellen e, iki bin on sekizde bir fintech konferansında da Bitcoin için hayran değilim açıklamasında bulunmuştu. iki bin on yedide bir e, basın etkinliğinde de e, Bitcoin'in istikrarlı bir değer deposu olmadığını ve yasal olmadığını da dile getirmişti. Ve baktığımız zaman e, Amerika'da yeni Hazine Bakanı olarak karşımıza çıkacağı için e, ileriye dönük olarak e, ekonomik stratejilerde de tabii ki görüşleri de bizler için önemlilik arz ediyor. E, fakat <clears throat> Yellen'ın açıklamalarından sonra e, analizsel boyutta özellikle kripto paraların suç işlemlerinde ne kadar kullanıldığı üzerine Chainalysis e, yeni veriler bizlere aktardı. E, suç işlemleri iki bin on dokuzdaki tüm kripto faaliyetlerinin yaklaşık olarak yüzde iki virgül birini temsil ediyordu diye bir açıklama yaptı. Fakat bu rakamın iki bin yirmi yılında yüzde sıfır nokta otuz dörde kadar gerilediğini de e, bizlere bildirmiş oldu. Yani çok daha düşük miktarlara tekabül ettiğini söyleyebiliyoruz ki zaten e, şu da aşikar ki e, kara para aklama yollarında sadece kripto paralar değil, Doların da e, bu şekilde işlev gördüğü aslında bilinen gerçeklerden bir tanesi. Ama bakalım hani güçlü dolar politikasıyla nerelere kadar ya da hangi stratejilerle ilerleyecekler. Bunları da birazcık sizlerle birlikte ilerleyen zaman içerisinde görüyor olacağız, görüntüleyeceğiz. Onun dışında e, gün içerisinde dünkü açıklamalar sonrasında e, şeye de dikkat çekilmiş oldu. Geçtiğimiz teşvik paketinde e, dağıtım gerçekleştikten sonra halkın birazcık daha orta yaş segmentinin üstü altına yatırım yaptığını görüntülemiştik. Ee, daha genç neslinin de kripto paralar, Bitcoin gibi para birimlerine yatırım yaptığını gözlemledik. Ee, burada Yellen'ın açıklamalarından şunu da çıkartabiliyoruz aslında. Yani evet, e, genç nesil ve teknolojik ilerleme ne yazık ki e, şu anda hesaba katmadığını e, ama geçtiğimiz dönemlerde de e, nice kurumsal şirketler bu alanda kripto paraya, Bitcoin'e karşı olduklarını, hatta çalışan e, işçilerinin e, bir an önce tazminatsız kovulacağı yönünde açıklamalar yaparken şu anda o şirketlerin hepsi bir bir yatırım işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Ondan dolayı bir miktar e, geri çekilmelerde piyasalarda görüntülenebilir. E, bunun yanında Biden yönetimiyle birlikte doların da hareketliliği hala belirsizliğini korumakta. E, özellikle önemli şirketlerin e, iki bin yirmi bir sonu beklentilerinde yedi ona kadar e, geri çekildiğini görmüştük. İlk önce yedi yetmiş beklentisini sunmuşlardı dolar T L e, bazındaki karşılığını. Daha sonrasında yedi ona kadar geri çekmişlerdi. Fakat e, yeni Hazine Bakanı e, <clears throat> Janet Yellen'ın da e, güçlü dolar söylemi sonrasında bakalım hani ilerleyen süreçlerde ne şekilde gelişmelerle karşılaşacağız. Bunları da görüyor olacağız. Dün de zaten şeyi aktarmıştık sizlere. E, yeni S E C Başkanı'nın da kripto paraları olan ilgisi, yeni Hazine Bakanı'nın tam tersi kripto paraları olan karşılığı, e, ilerleyen süreçte nasıl bir zıtlaşma ya da bir sürtüşme meydana gelecek, bunları da sizlerle birlikte görüntülüyor olacağız. Onun dışında önemli bir anket yapıldı. Ee, özellikle Bank of America Ocak ayında büyük fon yöneticileriyle birlikte bir anket düzenledi. Ve bu e, anket sonucunda özellikle e, Bitcoin'in ve son dönemde aşırı yükselen teknolojik hisselerin hala bir balon olduğunun altı çizildi. Yani çıkan sonuçta aslında bir nevi kripto paralarının şu anda balon olduğu üzerine e, bir geri dönüşte bulunuldu. E, yöneticilere Bitcoin bir balon mu sorusu yöneltildi. E, ve bir ve on arasında puan vermeleri istenirken birçok fon yöneticisi on e, puan vererek Bitcoin'in balon olduğunu nitelendirdi. Ama bunlara rağmen fonların bu hisselere ve Bitcoin'e e, olan ilgisi de giderek arttı ve en çok ilgi çeken e, yatırım araçları arasında da Bitcoin yer aldı. Şimdi burada şöyle bir açıklama da yapabiliriz. Yani baktığımız zaman her halükarda bu insanlar fon yöneticileri ve kendi ellerindeki fonları da e, yatırımcı çekebilmek için her halükarda tabii ki yeni yatırım araçlarını kötülemeleri gerekiyor. Ama şöyle de bir şey var. E, hani bildiğiniz üzere kurumsal e, yatırımcılar çok fazla miktarda e, kripto para alarak, Bitcoin alarak özellikle fiyatlarda yukarı yönlü yükselişleri aslında desteklemişlerdi. E, hele ki fon yöneticileri bu şekilde hala kripto paralara yönelmediğini gördü, e, burada anlayabiliyoruz. Ondan dolayı hele ki bir de bunlar da e, kripto paralar üzerine yatırımlarını arttırsalar fiyatlar herhalde e, yeni tavan e, zirvelere doğru ilerleyişini sürdürebilir diye bir olumlu açıklamada buradan getirebiliriz. Ee, onun dışında dün sizlerle birlikte Bitcoin dominans grafiğini paylaşmıştık. Ee, özellikle dominansın e, analizler açısından nasıl sizler için önemli olabileceği ya da nelere dikkat çekeceğini belirtmiştik. Bunun için de gerek Twitter gerek de Instagram üzerinden paylaşımlarımızı da inceleyebilirsiniz. Sizler için faydasının bulunacağını düşünüyorum. E, dominansta da şöyle bir unsura dikkat çekmemiz gerekiyor. Bitcoin dominansı aslında baktığımız zaman Bitcoin'e olan yönelimin ve yatırımcıların aslında talebinin artıp ya da azaldığını gösteriyor. Bitcoin dominansının artışı alt paritelerde bir miktar daha geri çekilmelere sebep olabilir. Çünkü e, insanlar Bitcoin'in yükseldiğini gördüğü takdirde işte Link'ten çıkıyor, Ethereum'dan çıkıyor, e, Stellar'dan çıkıyor, e, farklı daha alt paritelerdeki e, para birimlerinden çıkıp Bitcoin'e doğru yönelim gerçekleştirdikleri zaman alt paritelerdeki fiyatlar geri çekiliyor. E, Bitcoin'in fiyatı da bir miktar aslında yükseliyor diyebiliyorum sizlere. Ama burada da tabii ki e, stop limitinde önemli aslında. Dün çok net bir şekilde görmüştük. Halbuki e, daha dün e, sizlerle paylaşmıştık. Stop limit nedir? E, önemi nedir? E, zarar durdur olarak kullanılabilir. Bunların hepsine de zaten gerek Twitter gerek Instagram'dan da ulaşım sağlayabilirsiniz. E, sormak istediğiniz sorular olduğu zaman da bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, onun dışında Ripple da dün e, yeni S E C Başkanı ile birlikte davanın süreci aslında birazcık daha tartışılıyordu ama Ripple kurucularından da e, McCaleb e, Ripple satışlarına tekrardan devam ettiği e, aslında veriler üzerinde bizlerin karşısına çıktı. E, yapılan yeni satışlarla birlikte de yirmi sekiz nokta altı milyon e, Ripple satışı gerçekleştirdi. Zaten belli dönemlerde bu işlemlerini gerçekleştiriyordu. Ondan dolayı birazcık da önümüzdeki süreçlere ve haberlere de odaklanabiliriz diyebiliyorum sizlere.
Bunun dışında evet biraz haberler üzerinden ilerledik sizlerle ama önemli bir haber daha vardı. Coinbase'in eski baş hukuk görevlisi ve aynı zamanda A B D Para Birimi Denetleme Ofisi Başkanı Byron Brooks önemli açıklamalarda bulundu. Yani Twitter'dan aslında bir nevi kendi fikirlerini de paylaştı diyebiliyorum sizlere. Brooks'a göre <clears throat> göre hükümetlerin amacı güvenli ve mutluluk veren bir şekilde düzenleyici çerçeveler oluşturmaktır. Ve aynı zamanda da hükümet özgürlüğü kısıtlamamalı, aksine genişletmelidir ifadelerini bulundu. Burada da aslında baktığımız zaman Janet Yellen'la da bir e, zıtlaşma ya da onun görüşüne karşılık e, daha olumlu bir yapıda da e, geri dönüşler sağlaması bekleniyor iler, ileriye dönük olarak. E, onun dışında sizlerle şu anda Glassnode verilerine de geri e, geçiş yapabiliriz. Özellikle e, dün de bahsetmiştik metrikler, e, kripto paralarda bazı metrikler vardır ve bu metrikler üzerinden de sizler e, yorumlamalarınızı gerçekleştirirsiniz. İşte e, coin arzı artıyor mu ya da paraya olan talep hangi seviyelerde, e, ne kadarlık cüzdan sayısı var, yatırımcıların e, ne düşünüyorlar, bunlara karşılık da hem uzun vadede hem de kısa vadede beklentilerimizi buradan görüntüleyebiliyoruz. Bunlarla ilgili de daha detaylı bir şekilde sizlere e, paylaşımlarımı da gerçekleştiriyor olacağım. Şimdi Glassnode verilerine göre baktığımız zaman Ethereum'un e, karda adres yüzdesi e, günlük ortalamalar ele alındığı zaman üç yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Yani yüzde doksan dokuz nokta altmış altı. Yani bu zaten beklenilen bir unsurdu. Zaten tüm zamanların en yüksek seviyesini görmüş bir para biriminden herhangi bir zararda olabilecek bir yatırımcının da bulunmaması gerekiyor. E, ancak hani tabii ki en tepeden bir alım gerçekleştirmişsinizdir. Geri çekilmiştir. Onları şu an için hesaba katmıyoruz. Ee, ama Ethereum'da da tüm zamanların en yüksek seviyesi kırılarak dün de zaten sizlere belirli seviyeler belirtmiştim. Özellikle ee, işte bin iki yüz elli iki dolar seviyesini aştığı takdirde bin dört yüzlü seviyelere kadar, bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesine kadar hareketlilik yapabileceğini belirtmiştim ve nokta atışı yapmış olduk aslında sizlerle birlikte. Ee, oradan sonrasında bir miktar geri çekilmeler gözlendi. Ee, bunların dışında Ethereum kayıptaki adres sayısı. Şimdi e, baktığımız zaman üç yılın en düşük seviyesine ulaştı. E, bunu da şu şekilde yorumlayabiliyoruz. Evet, hani kayıp olabilir ama bunlar bulunamayacak adresler değil. E, özellikle en yüksek seviyeleri gördükten sonra da e, sanırsam burada da kaybedilen cüzdanlar e, dünkü yükselişten sonrasında bulundu diyebiliyoruz sizlere. E, Ethereum'da aynı şekilde o cüzdanında otuz iki ve üzerinde Ethereum bulunan adres sayısında da altı ayın en düşük seviyesine ulaşıldı. Neden otuz iki diyeceğiz? Ethereum'da Ethereum iki nokta sıfır ile birlikte stake mekanizması gelişmişti ve bu stake mekanizmasında da minimum miktar otuz iki Ethereum'a tekabül ediyordu. Bunlarla birlikte Litecoin'de de <clears throat> gerçekleşen market hacmi iki yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Dün de belirtmiştik bunları. Kısa vadeli piyasa duyarlılığının ortadan kalktığı ve Litecoin'in değerinin daha uzun vadeli hareketlilikler açısından olumlu bir yönde gösterge sunduğunu da görüntüleyebiliyoruz sizlerle. Hızlıca analizlerimize de bir geçiş yapalım. Bugün e, tekrardan en azından haberler üzerinden biraz daha ilerleyişimizi sürdürmüştük. E, Ethereum'a bakacak olursak Ethereum dün zaten bin dört yüz yirmi dolara aşağı tüm zamanların en yüksek rekorunu kırmıştı. Ve e, bu haberle birlikte en yüksek seviyesine ulaşmasıyla birlikte de Ethereum piyasada değeri e, yüz altmış milyar doları da aştı diyebiliyorum sizlere. Şimdi grafik üzerinden beklentilerimizde evet bin dört yüz otuz dört doların üzerine çıktı ve ardından bir miktar geri çekilmeler görüntülendi. Şu anda olası geri çekilmelerin devamı halinde bin iki yüz elli iki dolar seviyeleri bizim için destek noktamız. E, direnç seviyemizde hala bin dört yüz otuz dört dolar seviyesi diyebiliyorum sizlere. Bunun yanında Bitcoin, e, Bitcoin'de de dominans özellikle burada ön plana çıkmıştı. Dominanstaki tekrardan geri çekilmeler Bitcoin fiyatında da alçalmalara sebep oldu. Bitcoin'de de şu anda direnç noktamız e, otuz altı bin dört yüz on üç dolar seviyesi. E, destek noktamızda otuz dört bin üç yüz doksan ve otuz iki bin beş yüz on dokuz dolar seviyeleri karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte linki takip edebiliriz. Linkte baktığımız zaman Ethereum blockchain sisteminde de işlem görüyor ve Ethereum'daki gelişmeler linkte de bir etkiye sebep olabiliyor. Linkte de şu an için önemli destek noktalarımız on dokuz nokta yetmiş dolar seviyeleri ve aynı zamanda on yedi nokta elli beş dolar seviyeleri karşımıza çıkıyor. Ripple'da hala birazcık daha yatay eksende ilerleyişini sürdürmeye devam ediyor. Litecoin'de de beklentilerimiz aslında birazcık daha gerçekleşti. E, seviyeler bakımından baktığımız zaman şu anda yüz kırk dört dolar destek seviyemiz, yüz elli altı dolar seviyeleri de e, bizlerin e, direnç seviyeleri diyebiliyorum. E, herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.